Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamın konusu Plansız Alanlar İmar Yönetmeliği olacak. Plansız Alanlar İmar Yönetmeliğini bir çalışma konusu olarak ele almamın temel nedeni on bir Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde otuz bir bin beş yüz otuz sekiz sayılı resmi gazetede yeni bir yönetmelik yayınlandı. Plansız Alanlar İmar Yönetmeliğinde değişiklik yapan bir yönetmelik. Bu yeni yönetmelikte eski yönetmeliğin bazı maddeleri veya madde fıkraları değiştirildi, kapsamları genişletildi. Bu haliyle yeni bir uygulama biçimi ortaya çıktı. Bunu bir özellikle ele almamın nedeni, bir konu başlığı olarak inceleme ihtiyacımın olmasının nedeni şu. Özellikle imar planı bulunmayan alanlarda konut, tarım veya hayvancılık amaçlı yapı oluşturmak türünden amacı olan insanların oluşturmak istedikleri, inşa etmek istedikleri konutları veya bu tür tesisleri yapmalarında bu yönetmelik büyük olanaklar, fırsatlar sunuyor. Bu fırsatların ihtiyaç sahipleri tarafından bilinmesine katkı olsun diye bu çalışmayı yaptım. Çünkü çok dikkat çekmedi bu değişiklikler, çok da ele alınıp incelenmedi. O halde bu yönetmelikte yapılan değişikliklerde önemli bulduğum birkaç başlığı alt alta sıralayarak anlatmaya çalışayım. İlk dikkatimi çeken değişiklik şu. Eski yönetmeliğin aksine bu yeni yönetmelikte, değişiklikte plansız alanlar tanımını daha net yapmışlar. Yani plansız alan, imar planı bulunmayan alan tanımı yaparken belediye hudutları içinde ve dışında olan alanlar olarak tanımlamışlar. Eskiden daha çok belediye hudutları dışında bulunan plansız alanlar söz konusu iken şimdi belediye hudutları içindeki plansız alanlar da buna dahil edilmiş. O halde birinci değişiklik şu: belediye hudutları içinde veya dışındaki imar planı bulunmayan, plansız olan alanlarda bu yönetmeliğin gerekleri yapılacak. Bu yönetmelikte istenilen şeyler yapılacak. Bunu birinci değişiklik olarak ele alıp bilmekte yarar var. İkincisi, bu değişiklikle yeni tanımlar veya tanımların genişletilmiş biçimleri yapılmış. Mesela yerleşik alan tanımını daha anlaşılır yapmış. Yerleşik alan tanımına bir de yerleşik alan civarı tanımı yapmış. Ayrıca kırsal yerleşim alanı, kırsal yerleşim alan civarı gibi bir tanım daha getirmiş. Diğer taraftan özellikle dağınık yerleşik alan tanımı gibi tanımlar yapmış. Şimdi bunları tek tek ele alarak bu tanımların ne anlama geldiğini ve bu tanımlarla insanlar ne kazandığını incelemeye, anlamaya çalışalım. Köy yerleşik alan tanımını yönetmelik şöyle yapmış. Köylerde, mezralarda yerleşimin merkezi olan köyün ortak yapılarının, işte caminin, okulun, köy konağının bulunduğu merkez noktası ve onun çevresinde oluşan zamanın mevzuatına göre yapılmış olan binaların, yapıların bulunduğu alanın en uç kenarında, yani yerleşim alanının en uç kenarındaki yapıya kadar olan alan köy yerleşik alanı olarak kabul edilmiş veya yerleşik alanı olarak kabul edilmiş. Bunu kısaca şöyle tanımlayalım. Merkezinden başlayarak o de, de belirttiğimiz temel ortak yapıların bulunduğu merkezden başlayarak en kenardaki yapının üst kenar çizgisine kadar olan alanı yerleşik alan olarak tanımlamış. Buna ilaveten bir tanım daha yapmış. En dışta bulunan, en kenarda bulunan yapının üst çizgisinden en fazla üç yüz metre ilerisine kadar olan alan da yerleşik alan civarı olarak tanımlamış. Bu yerleşik alan civarı denilen üç yüz metre ilerisine kadar diye tanımlanmış olan alan da köy yerleşik alanındaki uygulamaların aynısına tabi olacak olan alan olarak tanımlamış. Yani köylerde yapılar nasıl oluşturuluyorsa aynı köy yerleşik alan civarı alanında da o tür uygulamaların yapılması olanağı tanınmış. Bir nevi köy yerleşik alanını genişletme e, olanağı tanınmış. Köy yerleşik alanlarını ve civarını il valiliklerdeki il idare kurulu ya da il genel meclisi kararlarıyla belirleyip kadastroda, tapuda, ilgili kurumlarda bunları bildirmekle, tescil ettirmekle e, karar altına alınıp belirlenmiş, ilan edilmiş olan şeyler. Yani köy yerleşik alan ve civarı alanını tespiti valiliklerde İl İdare Kurulu ve İl Genel Meclisi kararlarına bağlı olarak yapılabiliyor. Diğer bir tanım kırsal yerleşik alan ve civarı tanımı yapılmış. Kırsal yerleşik alan ve civarı tanımı sadece büyük şehir olan illerde yapma olanağı tanımış. Yani büyük şehirlerde ilçe belediyelerinin teklifiyle Köy mezra yerleşik alanlarının dışında o mahalle konumuna gelmiş olan yerleri kırsal yerleşim alanı, kırsal yerleşik alan halinde düzenleme olanağı getirilmiş. İlçe Belediye Meclisi'nin teklifi Büyükşehir Belediye Meclisi'nin kararıyla kırsal yerleşim alan ve kırsal yerleşik alanın bitiş çizgisinden üç yüz metre ilerisine kadar olan alanda kırsal yerleşik alan civarı alanı olarak kararlaştırılması karar altına alınmış. Bu yetkiyi üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun sekizinci maddesine göre Büyükşehir Belediye Meclislerine vermiş. Bunun dışında bir başka tanım daha yapmış. Dağınık yerleşim alan tanımı yapmış. Bu da şu, özellikle engebeli arazilerin olduğu, arazilerin, insanların arazilerinin çok birbirinden uzak yerlerde bulunduğu bölgelerde insanlar konut ihtiyacını veya hayvancılık, tarım amaçlı küçük ölçekli yapıları, binaları kendi arazilerinin üzerinde yapmaya başlamışlar. Yani bağının, bahçesinin, tarlasının üzerine içinde yaşamını sürdürdüğü konutunu yapmış, hayvan besi damını oluşturmuş veya küçük ölçekli bir tarım işletmesi yapısını oluşturmuş. Bu tür engebeli ve coğrafi özellikleriyle, fiziki özellikleriyle ayrı ayrı kullanma zorunluluğu olan alanlara dağınık yerleşik alan tanımı getirilerek bu yetki de aynı şekilde büyükşehir belediyelerinin meclisine verilmiş. İlçe belediyelerinin meclisinin teklifiyle Büyükşehir Belediyelerinin meclisi bu kararı alarak belli bölgeleri dağınık yerleşim alanı ve çevresi olarak ilan etme yetkisine sahip olmuş. Buradan şimdi insanların yararına olan şeyleri tek tek sıralayarak gelelim. Öncelikle eski yerleşik alan ilanı, yani bu yönetmelik öncesi, bu değişiklikler öncesi İl İdare Kurulu veya İl Genel Meclisi kararlarıyla ilan edilmiş olan köy yerleşik alan ve civarı değişiklik yapılmadan olduğu gibi devam edilmesine karar verilmiş. Köylerde, köy yerleşik alanı ve civarında, kırsal yerleşik alan ve civarında veya dağınık yerleşim alanlarında inşa edilecek olan bütün yapıların mutlaka muhtarlığa yazılı bildirim zorunluluğu getirilmiş.
Yani hiçbir biçimde bilmiyordum mazeretine sığınma olanağı tanınmamış. Mutlaka konut, tarımsal, hayvansal amaçlı yapı oluşturmak isteyen insanların muhtarlığa yazılı olarak bu işi bildirmesi zorunluluğu getirilmiş. Tarımsal amaçlı yapıların yönetmelikte belirtilen yüksekliğin iki katında yapılabilmesi için bir olanak tanınmış. Yani en fazla iki kat yüksekliğinde olabilecek olan yapının iki katı olan dört kata çıkabilme şansı olması imkanını tanımış bu değişiklik. O da ilgili İl ve Tarım Orman Müdürlüğü'nün uygun görüşüyle olabilirliğini sağlamış. Bir parsel üzerinde ifraz edilmedikçe birden fazla konut, tarım ve hayvancılık amaçlı yapı oluşturulamayacağı kuralı konulmuş. Birden fazla konut yapı oluşturulmak isteniyorsa, tarımsal hayvan, hayvancılık amaçlı oluşturulmak isteniyorsa mutlaka o taşınmaz malın ifrazı zorunluluğu getirmiş. Fakat farklı bir olanak sağlamış. Demiş ki bin beş yüz metrekareden fazla olan, bin beş yüz metrekarenin üstünde olan hisseli tapularda hissedar sayısını geçmemek ve en fazla üç adet olmak üzere birden fazla yapı yapılabilir. Konut, tarım, hayvan amaçlı, hayvancılık amaçlı yapı yapılabilir demiş. Bunu biraz daha anlaşılır hale getirmek için açalım. Soru şu: bir taşınmaz mal olsun, beş tane hissedarı var. Bu taşınmaz malda iki dönümlük bir yer. Bu iki dönüm üzerinde beş tane konut yapabilir miyiz? Yani köy evi yapabilir miyiz? Hayır, bu değişiklikte en fazla üç tane yapılabileceği belirtilmiş. Onun için orada en fazla üç tane yapı oluşturulabilir. Demek ki hissedar sayısını geçmeyecek derken en fazla üç tane olacak. Fazla hissedar varsa zaten o dikkate alınmayacak. Mesela şöyle diyelim. İki tane hissedarı olan bir taşınmaz mal var. Üç tane konut yapmak istiyor. Hayır. Hissedarı iki kişidir. En fazla iki tane yapabilirsiniz denilecek. Burada da bir kural daha konulmuş. Böylesi hisseli tapularda en fazla üç tane de olsa yapı oluşturabilmek için diğer hissedarların tümünün muvafakatını almak zorunludur demiş. Diğer hissedarların muvafakatları alındıktan sonra kural konulmuş. Yapılar arasında mesafe en az altı metre olmalı.
Yapıların her birinin inşaat taban alanı en fazla iki yüz elli metrekare, toplam yapılan yapıların toplam inşaat alanı da yedi yüz elli metrekareyi geçmemeli denilmiş. Yine bu yönetmelikte yapılacak olan yapıların yüksekliğini bodrum dahil iki kat olarak koymuş. Bunu geçilemeyeceği kuralını getirmiş. Köy yerleşik alanı ve civarında, kırsal yerleşik alan ve civarda iki kat bina yapılabileceğini söyledik. Bunun metresini çok net koymuş. Yedi buçuk metre demiş. Yani bundan daha yüksek bina yapılamaz demiş. Köylerde, mezralarda, köy yerleşik alanı ve civarında, kırsal yerleşik alan ve civarında, ayrıca dağınık alan ve civarında, dağınık yapı alanı ve civarında konut, tarım ve hayvansal hayvancılık amaçlı yapıları, tesisleri oluştururken bunların yapı ruhsatı, yapı kullanma izin belgesi alma zorunluluğu kaldırılmış. Yani bunlar için yapı ruhsatı almak gerekmeyecek, yapı kullanma izin belgesi dediğimiz oturma ruhsatı, iskan ruhsatı da alınmayacak. Bunun için istenilen temel şey şu: bu tür yerlerde konut yapı oluşturacak olan veya tarım, hayvancılık amaçlı yapı oluşturacak olan insanlar ilgili idarenin, idareden bu yapmak istedikleri yapıların fenni açıdan, sağlık açısından uygun olduğuna dair bir görüş alacak. O idarenin onayıyla muhtarlığa da bildirimde bulunarak o binaları yapacak. Bunun için ekstradan yapı ruhsatı veya yapı kullanma izin belgesi alma zorunluluğu olmayacak. Şimdi bu değişikliklerde bir başka şey daha yapılmış. İskan dışı alanlarda yapılacak entegre tesis niteliğinde olmayan tarımsal amaçlı seralar, bağ evleri, bahçe evleri tabanı en fazla yetmiş beş metrekare olmak koşuluyla yapılabilecek. Yalnız burada çok dikkat edilmesi gereken şey şu: bir parsel üzerinde yapılacak olan bu tür yapının inşaat taban alanı yüz elli metrekareyi geçmeyecek. Yüksekliği bodrum dahil iki katı geçmeyecek. İlgili, ilgili Tarım Orman İl Müdürlüğü'nün uygun görüşü ve idarenin de uygun görüşü alınarak bu tür yapılar oluşturulabilecek. Bu çok önemli. Özellikle ta- tarlasında, bağında, bahçesinde bağ evi, bahçe evi yapmak isteyen insanların bir yığın formaliteden, bir yığın prosedürden kurtulmasına olanak sağlayan bir şey. Bu anlamda bu yönetmelikteki bu değişiklik köylerde, mezralarda özellikle Kırsal yerleşim alanlarında konut yapmak, hayvancılık ve tarım amaçlı yapılar oluşturmak için yeni fırsatlar, yeni olanaklar sunuyor. Bu konuda sorular geldikçe meseleyi daha ayrıntılı olarak ele alma şansımız olacak. Hepinize iyi seyirler diliyorum.